Hoş geldin. Delikanlı sen de hoş geldin. Efendim hoş geldiniz. Nasılsın? Merhaba. Nasılsın? Tam teknoloji harikası işte böyle. Bunlar daha doğar doğmaz bak teknoloji, iPad elinizde mi? Bilgisayar var mı? Sıcaktan itibaren başlıyor. Hoş geldin. Şu anda bizim yaya geçitlerinde olan üçüncü modeli uygulamaya koyduk. Tıkır tıkır işliyor. Ah dedik tamam bu tuttu artık. Bundan sonra sıkıntı yok. Şu anda dört dörtlük işleyen model Türkiye'de tektir, Batman'dadır. Sadece Batman'da var. Batman'da uygulamaya koyduk. Tıkır tıkır da işliyor. Ne için? Yaya güvenliği için ha. Yani bunun da ya işte bakın öyle bir hal ki işte hani spontane gelişti. Şimdi sonunda beraber söylüyorum. Bizim de işte bu yol yöntemleri bulmamız lazım. Yani yaya öncelikli trafik eyvallah doğru ama yaya öncelikli güvenli trafik. Yani ikisini beraber yapacak, ikisini beraber uygulamaya koyacak işler bulmamız lazım. Ha inşallah Batman'da yapmış olduğumuz bu örnek bütün Türkiye'ye yayılır. Bütün yaya geçişleri çok maliyetli bir şey falan filan da değil ha. Yani ilk yaptığımız zaman ilk yapan biz olmamıza rağmen çok maliyetli değil. Yani özellikle büyük şehirler falan filan bunu öyle hiç çerez parasıdır. Çok küçük paralardır. Küçük minik paralarla bunu yapabilirler. İnşallah da yayılsın. Türkiye'de de bu şekildeki güvenli yaya geçişini de sağlamış olalım. Evet, soruyu alalım, soruyu alabiliriz şimdi.
Say Sayın Valim,
Ha bir dakika, bu kadar anı anlattım. Bu kadar anı anlattıktan sonra bir soru hakkım da bana doğmuştur. İstediğim zaman arkadaşlarımıza, istediğim arkadaşlarımıza bir soru sorma hakkım da doğmuştur. Ben de sorabilirim. Okan Bey anlaştık.
Sayın Valim bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Atlamasın diye. E, gerçekten başkanımla gezdiğimizde bu nedir diye sorduk ve hiçbir yerde görmedik yani. Ben de e, yurt dışına gidiyorum.
Hiçbir yerde görmemeniz doğal, sadece Çin'de var. Çin'den sonra sadece de e, Türkiye'de var. Türkiye'de sadece Batman'da var. Şu anda başka yok.
Evet. Ben tebrik ediyorum ama bir katkım olsun diye söyledim.
Buyurun lütfen.
E, buna benzer bir uygulama gördüm. Hatta ben de yetkililere çok ilettim ama hiç kimse kale almadı. O zaman size söyleyeyim ben. İsveç'te, Stockholm'de bu tür bir farklı bir uygulama var.
Ya şimdi var bir sürü masraf çıkartacaksın bana. Stockholm'a da heyet göndereceğim.
Ama ama çok çok güzel, çok basit.
Bir sürü incelettireceğim. Nedir?
Yaya, e, onun özel videosu var. Ben size atarım onu da. Şimdi karşılıklı kaya, yaya geçitlerine e, iki tane şöyle ışıkların altına sensör koymuşlar. Siz geldiğiniz zaman bırakın sadece bu değil. Yani sokak hayvanları her türlü canlıyı ani geçişlerde e, sensör gördüğü anda veya tam geçiyorsunuz. Şu anda mesela sabit yanıyor ışıklar. Ama bir şekilde araç gelirken bir anda geçiyor ya, duramıyor. E, bastığı anda sizi gördüğü zaman algılıyor hemen, tır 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 çalışmaya başlıyor. Bir anda e, karşı tarafa e, trafik akışını durduruyor. Çok basit, çok da güzel, çok hayran olduğum bir sistem. Onun videosunu atacağım size. İlave ederseniz teşekkür ederim.
Üstadım bak aynen böyle işte. Neyi konuşuyoruz?
Dijital değişimi, dijital dönüşümü konuşuyoruz ya. Bu da aynı. Bakın teknoloji. Yani eğer siz toplumsal sorunlara teknolojik çözümleri getirebilirseniz, teknolojik çözümlerle beraber değişimi, dönüşümü güzelce yönetebilirseniz hem yaya öncelikli geçişi sağlıyorsunuz hem de güvenliği sağlıyorsunuz. Bu da sensörlü yaya geçiş modeli. Çok da mantıklı, çok da güzel. Çünkü trafiği her zaman için kesmeniz gerekmiyor. Özellikle ışıkların olduğu yerlerde akıllı trafik uygulamaları var. Dünyada çok yaygın, Türkiye'de de yaygınlaşıyor. Yani siz trafikte hangi ışıkta kimin ne kadar süre durması gerektiğini otomatik olarak, şu anki sistemlerin pek çoğu öyle.
Evet.
Herkesi otomatik olarak o kadar süre durduruyor. İşte kırk beş saniye kırmızı yanacak. kırk beş saniye yanmıyor. Eğer bakıyor oradaki trafik yoğunluğu eğer otuz sekiz saniyede çıkacaksa otuz sekiz saniyede. on sekiz saniyede bitecekse on sekiz saniyede. on üç saniyede bitiyorsa ki gece vakitleri, belli vakitler o şekilde. E belli dönemlerde hiç yoğun trafik yok. Yanıp sönen ışıklarla hiç kimseyi bekletmeden trafik akışını otomatik olarak sağlıyor. Neyle? Teknolojiyle. Akıllı teknoloji, akıllı trafik uygulamaları. Hayatın her alanında bu var. Vallahi güzel oluyor. Bence böyle çok güzel spontane gelişiyor her şeyden. Hanımların bahsetmeye devam.
Mustafa İlker Hocam burada. Aydınlık Gazetesi'nde. Dün bize dediler Aydınlık Gazetesi ve Akit T V nasıl bir araya getirdiniz? İşte bu da TİGAD'ın farkı dedik. Çünkü bizim derdimiz meslektaşlarımızın derdiyle aynı. Onun için her görüşten gazeteci arkadaşlarımızla bir aradayız. Derdimiz bir çünkü bizim. Onun için bir aradayız. Ve bu tür çalıştayların o açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kanunlaşma olayına gelelim. Biz gel kurduğumuzda yasalarda herhangi bir tanımı yoktu dijital medyanın. Tanınmıyordu. İşte haberler nokta com'dan bahsettik. Yüze yakın editörü var. Sarı basın kartı hakkından yararlanamıyordu. Çok uzman bir ekip, işinde ehil insanlar, gerçek manada gazeteci arkadaşlarımız, çoğu basın yayın mezunu, gazetecilik mezunu ama basın kartı hakkından yararlanamıyor. Neden? Çünkü yasalarda herhangi bir tanımı yok. Dört yıl boyunca meclisi adeta yol edindik. Yani evimizin yolu edindik. Gide gele. Adeta kapısında yaptık, bahçesinde yaptık. Tüm milletvekilleriyle birebir görüştük. Siyasi partilerin genel başkanlarıyla görüştük. Fahrettin Hocama teşekkür ediyorum. Defalarca görüştük. Dijital Mecralar Komisyon Başkanımız Hüseyin Yayman Hocama teşekkür ediyorum. Onun çok desteği oldu. Teşekkür ediyorum hakikaten. Çok büyük emeği oldu. İşte bütün bunları harekete geçirerek yaklaşık iki yıl önce dijital medya kanununu mecliste geçirttik. Bu başarı Türkiye İnternet Gazeteciler Derneği'nin başarısıdır. Burada tüm meslektaşlarıma da ilan ediyorum. Bunu böyle bilsinler. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kayıtlarında Tuttukları konuşma kayıtlarında Türkiye İnternet Gazeteciler Derneği geçiyor. O tutanaklarda okuyabilirler. Bu mücadeleyi orada da görebilirler. Dolayısıyla hamdolsun dijital medya kanunu meclisten geçti, kanunlaştı. Dün Ekrem Bey dedi ki bize altmış kart geldi. Kanatlarım olsa uçacaktım. altmış kart haberler nokta com'a. Bu ne demektir biliyor musunuz? Gazeteci arkadaşlarım çok iyi bilirler. Dolayısıyla bunu bu manada emeği geçen tüm arkadaşlarıma, başta İzzet Başkan'a, Bediye Hanım'a, hakikaten Bediye Hanım hep baştan beri bizimle beraberdi. Mücadelemizin içerisindeydi. Hep bizimle meclise geldi, komisyonlara geldi. Biz nereye dedik oraya geldi. Bizimle dert edindi ve neticede bu kanun çıktı. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ve burada Batman'da bugün bir ilanda bulunmak istiyorum. Sayın Valim, müsaadeniz var mı? Efendim, Türk Dünyası İnternet Gazeteciler Federasyonu'nun kurulduğunu bugün buradan ilan ediyorum. Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kazakistan, Türkmenistan vesaire. Buradan gazeteci derneklerimizle beraber, Türkiye'de de beş derneğimizle beraber Türk Dünyası İnternet Gazeteciler Federasyonu'nu kurduk. Birazdan da imzaları atılacak burada programdan sonra. Hayırlı olsun. Tekrar bu programın gerçekleşmesinde çok büyük emeği, katkısı olan kıymetli valime, Ekrem Canalp Bey'e, çok kıymetli ekibine, vali yardımcımıza, müdürlerimize ve parantez açmak istiyorum Sayın Valim. Hatice Hanım Batman'ı çok seviyor. Hatice Türkan Hanım. Kendisiyle Batman'da böyle bir düşüncemiz var. Bunu da Sayın Valimle paylaştım, paylaştım dediğim zaman hakikaten cansiparane çalıştı. Bu çalıştayın burada yapılabilmesi için gecesini gündüzüne kattı. Siz de buna şahitsiniz. Ben Hatice Hanım'a huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Son söz, Batman'da olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Hakikaten Batman kadim bir şehir, yeni bir şehir olmasına rağmen kadim bir şehir. Çünkü kadim toprakların göz bebeği diyoruz Batman'a. İşte Hasankeyf zaten söylemeye gerek yok. Bugün arkadaşlarımızla oraya da gideceğiz. Tekraren hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Valime bir kez daha huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sayın